Efe çok güzel bir şey geldi, inanamayacaksın. İnanamayacaksın, çok güzel bir şey geldi.
Ne bu?
Gel gel açalım. Yırt şunu, yırt.
Ya ne?
Aç aç bir. Şuradan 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 yırt. Bak buradan. İçinden çıkanlar.
Ne geldi? Bu ne?
Bunlar ne sence?
Ne?
Mini mini havuçlar.
Bu havuçlar ne işe yarıyor?
Bakar mısın bir suratlarına bak Efe.
Aa.
Üzgün, mutlu, bıyıklı.
Ne yapıyor bunlar?
Bilmiyorum ki, açsak bir baksak mı acaba? Dur gel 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 şuraya bakalım gel. Gel ışıkta bakalım gel. Heh. Otur Emir, otur sen de otur abisi, sen de otur. Heh. Şimdi nereden açılıyor? Şuradan açılıyor. Ne oldu anneciğim, çok mu heyecanlandın?
Bunlar da heyecanlanmış.
Ne? <laughs> Anneciğim. <laughs> Çok komik ya. Hadi açalım bakalım Efe. Açılıyor. Açılıyor. Şuradan açılıyor. Açıldı ve
Ve
çıktı. Havuçlar çıkıyor teker teker.
aa,
Gördün mü? Hayır anneciğim, hayır. Aa, Efe kağıt boyanır, o boyanır mı? Ayak boyanır mı Efe?
peynirler boyanıyor.
Anneciğim öyle deme.
Deme.
Bakalım ne renkler var?
Sarı da var herhalde.
Sarının içinden sarı mı çıkıyor? Aa!
Bunlar fosforlu mu?
Evet. Bilmiyor muydun?
Hayır.
Bak yeşilin içinden yeşil çıkıyor. Onun içinden ne renk? Ha, ondan sarı çıktı. Ondan ne çıktı Efe? Turuncu. Başka? Şunu aç. Mor mu çıkacak bundan? Evet, bundan mor çıktı.
Bakayım. Evet,
Peki bu sarıydı. Bu turuncu. Bu ne? Bu?
mavi.
O mavi mi? Bu yeşil mi pembe mi?
Al bak.
Efe bir kağıt getirsene, deneyelim şunları. Koş anneciğim koş, bir kağıt.
Kağıt nerede?
Odanda bak, bulursun hemen. Emir deneyelim mi bunları anne? Denemek istedin mi sen de? Bak çok güzel yüzleri var. Bak bu uykucu gibi. Bu gülüyor. <gasps> Emir bu kızgın annem. Çok kızmış. Hayır Emir. Aa, Emir ağzını açık bıraktın. Nerede? Efe sende mi? Bu yok hani, bu nerede?
Bilmem.
Dur bakalım.
Burada.
Heh, kapat kapat hemen annem onu. Şimdi bir deneyelim bakalım renkleri. Dene bakalım.
Ay, iki.
Güzel. Annem öyle değil. Emir öyle boyanmıyor. Diğerini dene annem bakalım. Mavi güzel. Maviyi bana ver şimdi. Bu bingo. Mavi bıyıklı sen tamamsın. Bakalım bu ne? Aa! Emir de pembeyi açtı. Pembe de güzelmiş. Ver bakalım Emir. Anneye. Kapat onu. Kapat onu. Tamam. Bu ne? Bu da yeşil. Yeşilin de rengi güzel gibi Efe, değil mi? Yeşil de ver bakalım.
Evet. Bu
Açtık mor. Oo, morun rengine bayıldım. Bayıldım. Turuncu da güzelmiş bak. Verin bakalım.
sarı.
Moru verin bana. Tamam olanları elimde biriktireyim. Ha, dur annem, biriktiriyorum Emir.
Of of.
Sarıya bakayım.
Aa.
Oo, en fosforlusu sarı. Çok güzel değil mi annem? Bakalım ne kaldı? Turuncu. Aa, turuncunun kapağı nerede? Efe, turuncunun kapağı yok oğlum. Neyle boyuyor? Eyvahlar olsun, turuncuyu bitirdi. Tamam, donma.
Anne bence bunları sakla.
Tamam donma. Hemen bana ver, ben koşacağım şimdi. 1, 2, 3 diyeceğim. Kapağı ver Efe. Sarıyı da ver.
Sarı.
Sarıyı ver. Sarıyı ver. 3, 2, 1. Koştum ben. Kaçtım.